Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir fikirle karşınızdayım.
İşte karşında gerçek bir hasta. Onu iyi et de görelim.
Evet arkadaşlar, arkada gördüğünüz resimlik sadece 5 TL yapıldı. Şaka değil. Nasıl 5 TL'ye yaptık? Bunları size videonun içinde ayrı ayrı göstereceğim. Resimleri 1 TL'ye çıkarttım. Toplam 20 tane resmi sadece 1 TL'ye çıkardım. Gördüğünüz ışıklandırma, LED ışıklar 3 metre. Ben Trendyol'dan aldım. Işıkların fiyatı sadece 1 TL. <laughs> İnanmayan arkadaşlar olacaktır eminim. O yüzden şuraya bir yere şöyle yapmak isteyenler videonun içeriğini izleyebilirler. Öncelikle şöyle göstereyim. Şu şekilde resimleri ayarlıyoruz. Programdan ayarlıyorum bu resimleri. A3 boyutunda ya da A4 boyutunda ayarlayabiliyoruz. A4 boyutunda ayarladığımda bizim burada tabii ki renkli ve kalın kağıda çıkartıyorsunuz bu resimleri. Düz bir A4 kağıdına çıkartmıyorsunuz. Renkli A4 kağıdı. A3 çıkartmak isteyenler renkli A3 kağıdı diyorlar. Bu elimde gördüğünüz A4 boyutu olan resim. Ben burada A3 kullandım. Buradaki resimlerde A3 biraz daha büyük oldu. A3'e çıkartmak isteyenler ben 3 TL'ye çıkarttım. A4'ü sadece 1 TL'ye. Bunu da zaten size videonun içinde göstereceğim. Ama bunu yapmak isteyen arkadaşlar program kullanıyorum. Kullandığım programda bunları ayarlıyorum. Ben 20 tane fotoğraf seçtim. İsterseniz siz 10 tane ayarlayın. 10 taneyi daha büyük boyutlarda yapabilirsiniz. Resimleri Corel Draw'da ayarlıyoruz. Ben Corel Draw'ı kullanıyorum. Resimlerimi oradan ayarladım. Size öncelikle nasıl kullanılıyor, nasıl ayarlamışım onu göstereyim.
Şimdi resimleri çıkartmaya ne kadar fiyat verdim, kaç TL verdim, hangisine ne kadar verdim, bunları göstereceğim size. Bu şekilde kestim. Şöyle bir şey var, programda ayarlarken bir tanesi 18, bir tanesi 19 olarak koymuşum yanlışlıkla. Ben sonradan düzelterek, zaten arkada görüyorsunuz 20 tane var, sayabilirsiniz. Elimde bulunan kağıtlarda da 20 tane var. Sonradan düzenledim. Hani videonun içine girip yok bu işte 18 bizi kandırıyor 20 tane falan. Sonradan düzelttim. Normal fiyatı <laughs> şu an gördüğünüz benim iplerim, silikon tabancam, boyam zaten vardı. Sürekli kullandığım şeyler. O yüzden onları fiyata dahil etmedim. Hadi fiyata dahil olsun. Maksimum 5. Fiyata dahil olmasın. Eğer 1 TL'ye çıkarttığım fotoğrafları kullansaydım şu gördüğünüz sadece 2 TL LED ışıklarla birlikte. Ben A3 kullandığım için şu an burası bana 4 TL'ye patladı diyebilirim. Ama size en ucuzunu yapacaksanız 2 TL'ye. Tabii LED'leri şu an indirimle alabilir misiniz bilmiyorum. Ben Trendyol'dan dediğim gibi bayağı bir indirim olduğu için indirimle aldım. Siz nasıl alırsınız bilmiyorum. Ben çıtalarımı daha önceden ayarlamıştım. Şöyle şu üst kısmı. Dışarıdan 10'ar santim bırakacağım. Hem yan çubuklar hem de üst çubuklar olmak üzere. Gördüğünüz gibi ayarladım. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağım. Benim silikon tabancam zaten vardı elimde. Sizin yoksa normal yapıştırıcı poligon olur. Onlarla da yapıştırabilirsiniz.
Karşı tarafları eşit olacak şekilde hem üstten şöyle üstlere böyle yapıştırdım. Şöyle aşağıya doğru belki gözükmüyor ama şöyle karşılıklı bir şekilde geçirdim. Şimdi bunları resimlerime yerleştireceğim. Şimdi bahsettiğim gibi ben hem A3 hem de A4'lere çıkardım. Şimdi A4'te çıkarttığınızda boyutu bu kadar oluyor. A3 ile çıkarttığınızda bu kadar oluyor. Ben A3 ile çıkarttığımı kullanacağım. Aynı şekilde silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Şöyle alıyorum. Çok az sıkıyorum. Hani minicik yani, o kadar az.
Siyah boyam olduğu için çerçeve kısmını siyah boyayla boyayacağım. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Eğer siz de bu fikri beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
I like to party.